Oğluyla başladı, dünyada binlerin umudu oldu. Amerikalı nörolog ve beslenme uzmanı Doktor Natasha Campbell McBride. Üstelik yaptığı sihir ya da mucize değil, doğal diyet. Otizm yanında şizofreni, disleksi, depresyon, hiperaktivite bozukluğu, epilepsi, M S gibi birçok hastalığa da şifa oldu. Hepsinin kaynağını aynı yere bağlıyor doktor. Bozuk bağırsak florası nedeniyle beynin toksinleşmesi.
The gut flora reaches far beyond the digestive system because digestion of our food relies on the state of the gut flora very much.
Bağırsak beyinden bile daha önemli. Yaşadığımız mikrosistemde vücudumuz bir kabuk aslında ve yaşadığımız her şey bağırsak florasından kaynaklanıyor.
And when the person has abnormal gut flora, then they don't digest their food properly.
Orası çok iyi organize olmuş bir mikro dünya. En az dört beş saat kaynatılmış et suyu ve ev yapımı yoğurt bağırsak florasını onarmaya birebir.
Instead, this bacteria, these microbes digest the food, convert it into thousands of very toxic chemicals.
Yine nar ekşisi, ev yapımı sirke, organik yumurta ve kefirle beslenenlerde şizofreni ve bipolar bozuklukların büyük oranda tedavi edildiğini biliyoruz.
At the same time, they've damaged the integrity of the gut wall, making it porous and leaky.
Doktor McBride süreci anlatırken antibiyotik kullanımına da dikkat çekiyor.
Into your bloodstream.
Antibiyotikler fazla kullanılırsa